Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yirmi dört saat boyunca tek renk challenge yapıyoruz. Evet, çok beklenen video. Ger- Gerçi kimse beklemedi. Sadece ben üç videoda söyledim. Bugün tek renk challenge yapıyoruz. Yani e, bir renkte o gün boyunca yiyeceğiz. Ondan başka hiçbir şey yemek yok akşama kadar. Rengi yorumlarda sadece iki kişi yazmış. Ondan birisi de tanıdık zaten. E, ve yeşil siyah yazılmış renkler. İkisi de ilk başlamak için bence yeşil adı zor değil de siyah aşırı zor. Yeşil. Arkadaşlar videonun ilerleyen kısmında yani birazdan göreceğiniz üzere e, rengi değiştiriyorum. Videonun rengini değiştiriyorum. Çünkü beyazı düşündüm olmadı ve ilerleyen kısımlarda spoiler veriyorum. Renk sarı olacak. Kusura bakmayın rengi değiştirdiğim için. Yeşil de seçmeyeceğim, siyah da seçmeyeceğim. Kendim belirleyeceğim ama bu videonun yorumlarını siz renk yazabilirsiniz. Bir sonraki renk tek renk challenge videosunda sizin dedikleriniz rengi yapacağım bu sefer gerçekten. Hiç yorum gelmezse bile bu geçen videodan falan alacağım. Ee, rengimi belirledim. Rengimi şimdi söylüyorum sizlere ve rengim beyaz. Beyaz renk neden seçtim? Ee, çünkü biraz kolay geldi yani. Yeşilden daha kolaydır bence. Düşündüm biraz bir şeyler. Ee, bu arada değiştirilmiş içerik dedim size o tek renk challenge'da. Sadece tek renk challenge değil. iki yüz T L bütçeyle tek renk challenge. Genelde herkes istediği kadar şey yapabiliyor. Ben sadece iki yüz T L'ye ve File Market'ten sadece alışverişimi yapacağım. Yani videonun başlığı bu kadar olmasa da videonun içeriği File Market'te iki yüz T L'ye tek renk challenge yapacağız. Şimdi saat kahvaltımı yaptım maalesef kahvaltımı ee, ama şimdi çıkacağız. Saat zaten saat tam olarak on iki kırk sekiz, yani bence gayet hiçbir şey geç değil. Bu arada ben kahvaltıyı çekmedim ki bir şey kaybetmediniz. Neden bir şey kaçırmadınız? Çünkü ben günde insanlara insanlar genelde iki ya da üç yer, hadi en fazla dört yer. Ben günde altı yediye ulaşabiliyor bu atıştırmalıklarla, meyvelerle beraber. Hatta onu bile buluyor. Ben çünkü böyle bir insanım. Böyle <laughs> besleniyorum. Ve şimdi çıkacağız. iki yüz T L'ye File Market'te ne bulursam. Neyse çok uzatmaya gerek yok. Bence File Market'e gidebiliriz. Arkadaşlar ben rengi değiştiriyorum maalesef. Ee, beyaz rengi düşündüm de çok bir şey yokmuş. Sarıya geçtim arkadaşlar. Şu anda yoldayız. Yani şimdi bir kırtasiye geldik. Bir işimiz var da. Maalesef sarıya geçtim, haberiniz olsun. Arkadaşlar şimdi kırtasiyeden çıktık. Rengimiz sarı, söylemiştim. Yine söylüyorum. Ee, sarı renkle yapacağız. Maalesef videonun başında mavi gibi beyaz beyaz diye şey yaptım da sarı. Sarı renge bakalım ne bulacağız. Bu arada iki yüz T L'ye unutmayın. iki yüz T L File Market'ten sarı rengi. Yürüyen merdivenlerdeyiz. Gidiyoruz. Yürüyoruz. Biraz daha yürüyoruz. Şu an böyle e, oyun oynuyormuş gibi yapıyorum. Çünkü mal gibi böyle yukarı kaldırıp kamerayı çekemiyorum. Utan, çok utanıyorum. Şu an böyle parmaklarım oynuyor.
Evet arkadaşlar, şimdi marketten geldik ve sarı renk olan bir sürü şey aldık. Bu arada paketi mavi ama içi sarı, önemli olan içi zaten. Mesela yeşil elma da ne, ne yeşil elması ya? Ve sarı içecekler. Sarı, sarı, sarı. Bu evet sarı değil ama bu bilenler bilir, bu mangodur. İçi sarı. Bu sarı bu arada. Gofreti falan. İç malzemesi birazcık yeşile kaçıyor. Ona da bakacağız. Şimdi çok acıktım. Yeni eve geldik. Kendime noodle yapacağım. Bu arada noodle kahverengi ama sapsarı şey yani, biliyorsunuz noodle'ı, makarna bildiğiniz sapsarı. Şimdi suyumu koyacağım, noodle'ımı yapacağım. Arkadaşlar şimdi suyumu koydum. Suyum ısınıyor. Noodle'ımı da burada birazdan ekleyeceğim. Noodle'ı böyle tüm atmıyorum. Göstereyim size. Tüm, tüm bir şekilde atmıyorum çünkü uzun oluyor ve bildiğin çatala gelmiyor yani. Bunu kırıyorum. Biraz dökülebiliyor. Ama tencereye. Bunu buraya attım. Bir tane kalıyor, tamam mı? Bunu... Şimdi bunu karıştırayım. Arkadaşlar şimdi noodle'ımı aldım ve sarı içeceğimiz. Bu arada suyu kendime serbest kılıyorum. Çünkü su içecek olmuyor ama içeceğim vardı şimdi. Çünkü ay, su bir şey olmuyor, bir şeye girmiyor. İçeceğim vardı yani, almıştım bir öğünlük noodle için. Şimdi noodle'ımı yiyeceğim. Başka neler yapacağız? Evet arkadaşlar şimdi e, noodle'ımı yedim, içeceğimi de içtim. Şimdi de arkadaşlar e, mango almıştım, onu yiyeceğim. E, bu arada mangoyu ikinci yiyiş, yiyişim. İlk yediğimde gayet güzeldi. Şimdi yemeğe geçiyoruz. Evet şimdi mangomu getirdim. Bu arada nasıl kesildiğini bilmiyorum. Geçen sefer ben kesmemiştim çünkü. Arkadaşlar bu arada çok iyi kokuyor. Sarı bu arada gördüğünüz gibi. Hatta bu bile tam sarı değil. İçi sarı yani. Bu arada bunun çekirdeği kocaman. Çekirdeki kocaman ve gömülüyor. Arkadaşlar bunu internetten baktım. Şimdi gerçek nasıl kesildiğini yapıyorum. Şuradan bir kesebilsem. Arkadaşlar şimdi bunu böyle kestim, tamam mı? Bunu şöyle yapacağım şimdi. Şöyle keseceğim. Böyle, böyle, şöyle, şöyle. Bildiğiniz küp halinde yapacağım şimdi. Şimdi kestim. Ve yapıyorum. Oh my god. İçinden alıyorum. Şimdi kabuğunu yemeyeceğim. Şöyle ısıracağım. Sarı bu arada gör yani onu demem bile yok. Zaten mükemmel. Mükemmel tadı. Bir tane daha yiyeyim, anlatayım size.
Tadı hiçbir şeye benzemiyor. Biraz şekerli, tatlı yani. Ama öyle yoğun bir şey değil. Bu arada sağlıklı bir şey. Onu söyleyeyim. Bayağı sağlıklı. Ben bir çekirdeğine geleyim arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar şimdi hepsini gömdüm. Yani tek ben değil de. Şimdi çekirdeğine ulaştım. Bunun çekirdeği hiç e, aklımda kalanlardan açılıyordu herhalde bunun çekirdeği. Açıyorum. Bu şey sarılıyordu galiba. Bunu öğrenelim, yapalım. Belki mango ağacı çıkar. Bizim bahçe var. Onu ekeriz. Neyse arkadaşlar ben bakalım bir yarım saat sonra tekrar telefonu elime alacağım, çekeceğim. Bakalım ne çekeceğim. Evet arkadaşlar şimdi e, biraz top oynamaya gittim. Akşam oldu. Yani yaklaşık bir, bir buçuk saat falan top oynadım. Şimdi akşam oldu ve biraz yani bildiğiniz üzere noodle ve mangoyla duruyorum. Şimdi bunu yiyeceğiz. Aldığımız şeyleri bu ve bunu tercih ettim. Bu arada bu sarı. Her türlü sarı. Sarıya giriyor. Açıp göstereceğim size. Bu arada bu gofreti bilenler bilir. Şu gofreti bilenler bilir. Biz iki videoda da bunu denedik. Pardon, bir videoda. Abhamit'le, Abdülhamit'le. Şimdi açtım. Bu arada göstereyim yani her türlü sarı bu. Sarı. Yani sarı. Kahverengiye kaçan bir sarı ama sarı. Yani şöyle göstereyim. Yani her türlü sarı. Ben bunu çok seviyorum. Evet bitti şimdi. Biraz suyumu da içeyim. Su serbest. Ama limonatam da var. Da tatlıyla gitmez limonata. Şimdi bunu da yiyeceğim ben. Bir şeyler izleyerek bunu da yiyeceğim şimdi. Arkadaşlar şimdi ben bunu yiyeceğim. Ee, sonra da ne zaman çekerim başka? Cipsim var, e, krakerim falan var. Yatmadan önce de onları yerim. Saatler şu an sekizi on altı geçiyor. Şöyle göstereyim size.
Şu an orada on yedi sıfır iki gözüküyor ama tam tersi. Onun yirmi on yedi oluyor. E, şimdi e, kamerayı kapatıyorum. Daha cipsleri ne zaman yerim bilmiyorum. Yüksek ihtimalle bir iki saate tekrar yerim yatmadan önce. Bence gayet güzel ve doğru gidiyor video. Bu arada arkadaşlar aşağıya renk yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda sizin söylediğiniz rengi yapıcı, rengi yapacağım. Şimdi ben bunu da yiyeceğim. Birazcık bir şeyler izleyerek sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar tekrar ben geldim. Ee, en son şey, şeyden sonra ne yemiştik? En son albeniyle bir de gofret yemiştik. Ee, ondan sonra tekrar biraz midemin kazındığını fark ettim. Evet. Şimdi diyeceksiniz miden kazınca sen abur cuburla mı besleniyorsun? Hayır tabii ki. Sadece video özel. Bu arada arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Biraz diğer e, ünlü YouTuber'lardan içerik çalarak şey yapacağız. Bir hafta sadece bir şey yemek, onu yapacağız. Ama biz onu üç dört güne düşürebiliriz. Çünkü bir hafta bizim kanal için biraz fazla. Ee, onu söyleyeyim yani, aşağıya yorum yapabilirsiniz. Yani şunu ye, bunu ye, onu ye, bunu ye diyebilirsiniz. Ee, şimdi ben de bunu yiyeceğim. Bir de gongum var. Onu da göstereyim. Bu arada bu mavi ama sarı yani. Bir son sadece bir tane cipsim kaldı. Onu da herhalde yine bir saat iki saat sonra yerim. Bu arada saati göstereyim size. En son çektiğimde saat yirmi on altı idi. Şimdi yirmi bir. Aradan iki saat, bir saat elli dakika falan geçti yani. Ben de saat başı yemek yiyen bir insan olduğum için hangisinden başlayayım? Ee, hındık mındık zındık fındık kimin donu yırtıksa o çıksın yapmam yok mu? Hındık mındık. Ne, nasıl lan? Hındık mındık kimin donu yırtıksa o çıksın. Bunun donu yırtık olduğu için bunu yiyeceğim. Bunu daha sonra yiyeceğim. Bu arada bir şeyler izleyerek yiyeceğim. Yani izlerken çok çekemeyeceğim. Ama bunu yerken çekebilirim. Arkadaşlar çubuk krakerden biraz yedim. Şimdi gongu da yiyeceğim. Ee, gongu yarılayayım ya da bitiremem yani, yarılarım en fazla. Yine çekerim. Çubuk krakerini de yiyeceğim. Bu arada arkadaşlar başka bir şey yemedim zaten, gördünüz ne yediğimi. Başka bir şey zaten istesem de yiyemem. Çok dolu, tıkanıyorum yani. Neyse. O zaman biraz sonra tekrar çekeceğim. Arkadaşlar şimdi e, aradan kaç dakika geçmiş göstereyim size. Şöyle yirmi iki kırk sekiz yani geçmiş, elli geçiyordu yirmi bir. Yani dokuz elli bir, şimdi on elli.
Ee, ne kadar neler yedim. Bildiğiniz çubuk kraker bitti. Gongumu da göstereyim. Gongun da dört tane yedim. Bir tanesi üstüne yedim. Yani beş tane gong. Bir de çubuk krakeri bitirdim. Şimdi bakalım kaçta, yani iki saat sonra falan anca yatarsam cipsi o zaman yerim. Çünkü şu an aşırı tokum. Ya da yemem cipsi, bilmiyorum. Videoyu ne, ne zaman kapatırım, ne yaparım hiçbir fikrim yok. Şimdi yine bakalım, acıkmamı falan bekleyeceğim. Bu arada suyum da bitti. Sürahi de bitti. Gidip su almam lazım. Biz bu arada yukarı katta çünkü yukarıda arıtma var. Bizim evde yok. Aile binası ama herkeste yok arıtma. Arkadaşlar şimdi e, sabah oldu. <laughs> E, bunu çektiğim videonun yarının sabahından sesleniyorum size. Çünkü dün daha o cipsi yemedim. Ne, neden yemedim? Çünkü bayağı toktum, sonra yattım. Ve video tamamen unutmuşum. Aslında aklımdaydı bir ara. Sonra yaptıktan sonra işte unutmuşum tamamen. O yüzden şey çekemedim. Bu arada yeni kalktığım için saat on bir falan. Yeni kalktığım için biraz yüzüm şiş ve saçım dağınık olabilir. Kusura bakmayın. Videoyu burada bitiriyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada aşağıdan kanala abone olup video like atıp bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.